Merhaba arkadaşlar. Bugün Melon Playground oynuyoruz. Tamamdır, bir dakika oyuna girelim. Hadi yükleyelim bir dakika. Arkadaşlar bugün sizlerle kamera kafası yapmayı öğreteceğim. Şimdi bir dakika. Bunu hemen öğretelim. Kolay ya. Pumpkin'i koyuyoruz. İstediğiniz şeyi koyuyorsunuz. Pumpkin'i koymanızı öğrenirim. Çünkü, öneririm çünkü o ter rengi. Arkadaşlar. Güzel. Şimdi buradan alıyorsunuz. Bütün takım elbiseyi giydirdiğiniz yerine şu. Gidiyorsunuz. Hemen böyle yapıyorsunuz. Az önce birisiyle kavga ettim. Duvara sahibi oğlu kanalının sahibiyle. Neyse. Hadi bakalım. Resize ve şöyle birazcık kısaltam. Hadi bakalım. Böyle yapalım. Sesim az çıktığı için böyle bağıra bağıra konuşuyorum. Yani size şu an sesim normal falan geliyordur. Kesin. Çünkü sesim aşırı kısık benim. Nedense. Neden sesim biraz kötü gibi. Yani hasta olmasam bile. Tamam. Böyle koydum. Arkadaşlar ben Spiderman dansını biliyorum. Zor bir dans. Dünyanın zor danslarından birisi. Şimdi bunu böyle koydum. Ön arkaya. Saplasyon. Size'dan bunu böyle koyuyorum. Disable gravity. Disable gravity. Disable collision. Disable gravity. Tamam. Tamamdır. İnşallah düzelmiştir. Düzgün olmuştur. Hayır. Olmamış. Ama niye? Aa, böyle disable gravity yapmıyor. Tamam tamam. Bu sefer doğru olacak. Tamam. Böyle koyacağım. Böyle koy. Ondan sonra bunu böyle yap. Ondan sonra seni buna bağla inşallah. Heh, heh. Çok iyi bağlandı. Bir dakika, hemen bunu resize'den küçültüyoruz. Tamam.
Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Bunu birazcık daha kısaltıyoruz. Bunu buna bağlıyoruz. Bir de arkadaşlar size bir şey öğreteyim mi? Eğer yaptığınız iplerin görünmemesini istiyorsanız işte böyle yapıyorsunuz. Bu çarpı olana kadar tıklıyorsunuz. Bu da benden size bir bilgi olsun. Ben bunu normal çok da yaptım da. O şeyde yarısında birazcık problem yaşanmış. O yüzden kaydı sildim. Ama aşırı iyi olmuş diyor o kayıttaki. Çok iyi olmuş. Bir dakika zaman var. Bir dakika bir şey unuttum. Collision yapalım. Gravity. Mayı. Tamam bir dakika şu an düzgün. Oha oha. O kadar da büyük olma. Neyse yakında kumandamı yapmayı da öğretirim. Ama o birazcık hatalı oldu bende. Ben de yaptım da maalesef pek de yapamamış. Kendim bile yapamadım. Benim gibi. İskender yapalım. Şu kova hava atmak olur. Ayrıca ben bir şey diyeceğim bu arada Eren bayağı iyi. Yük bence de çalma. Baby S. Adam plunger'a plunger diyor. Yuh. Yani iğrenç bir kanal. Ve çalma. Minik birisi. Neyse. İkincisi de Collision. Disable Gravity. Tamam. Bunu böyle koy. Kendi yaptığım birazcık daha farklı olmuştu aslında. Çünkü kendi yaptığım ne var? Neyse onu da size öğreteyim. Bunu koyun. Tabii ki de make and break play yapacağım. Bir dakika reklam oldu. Dur. Şu an başlama. Başlamış. Tamam. Ya bunu şey değiştirilmiyor. Neyse. Arkadaşlar bir de aletlerin rengini böyle değiştirebilirsiniz. Neyse bir de birkaç saniye durdurdum. Hangisinin change color var diye. Şey diyeceğim bu arada. Ben bunu yani böyle şeyler öğrenmeyi tek başıma yaptım. Ben YouTuber'lardan birkaç şeye baktım ve ondan sonra blokların rengine göre kendi başıma yapmaya başladım. Benim zamanımda bu kadar güzel şeyler biliyorum. En fazla bu bloklar var. Bir dakika, o blokları nasıl gösterebilirim? Yani Şu altı blok var. Silin lan. Bir dakika sileyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Oyun mu dondu? Bir dakika, ne oldu? Durun az. Az.